Merhaba arkadaşlar. Ee, size daha önce sekiz nolu projede, e, mıknatıslı motor projesinde bunun tek motor ve bir diskten olan e, halini sunmuştum. Şimdi burada gördüğünüz gibi bu motorları, e, sürücü motorları dört tane olarak dizayn ettim. Ve altına kalın bir e, volan, bir disk de yerleştirdim. Dolayısıyla bu dönmeden dolayı bir volan vazifesi görsün diye. Şu altına da mıknatıslı bir senkron motor, alternatör olarak, alternatör olarak kullanabileceğim mıknatıslı bir e, alternat motor ilave ettim, alternatör ilave ettim. E, yani bunlar e, e, çok ince hesaplanmış e, aletler, düzenekler değil. Bunlar deneme yanılma yöntemiyle e, hayata geçirdiğim benim ama oldukça iyi sonuçlar aldığım projeler. Şimdi gördüğünüz gibi burada aynı şekilde şu mıknatıslar N ve S, bu aşağıdakiler de N ve S olarak dizilmekte. Ama bunları karşılıklı yerleştirirken uygun bir şekilde yerleştirmek lazım. Gördüğünüz gibi iki tanesi mıknatıslara karşılık gelirken diğer iki tanesi de boşlukta kalmakta. Dolayısıyla birbirlerini frenlemiyorlar. Aksine ölü noktaları geçmelerine yardımcı oluyorlar. Şimdi burada yavaşça akım vermeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi <clears throat> daha on, on iki volt e, gibi bir çok düşük ve yedi yüz miliamper gibi bir akım verdiğim zaman fevkalade bir e, dönme elde ediyorum. Bunu biraz daha çıktığım zaman bu motorlar yirmi dört voltluk, yirmi dört volta kadar rahatlıkla çalışırlar. Gördüğünüz gibi rahatlıkla bir küçük motosikleti yürütebilecek bir e, hız ve bir e, güç almış durumdayız şu anda. Bunu elle falan tutmak mümkün pek değil. E, kaldı ki bu motorlar oldukça basit, küçük motorlar. Yani bunun daha farklı şekilde dizayn edilirse e, iyi bir mıknatıslı motor örneği ortaya çıkacaktır. En azından ben öyle düşünüyorum. Sizler de bunu geliştirin. Sizler de bu konuda bazı şeyler ilave edin. Ee, bu motoru daha performanslı hale getirmek için gayret gösterin. Teşekkür ederim.